Size merhaba arkadaşlar. Ben bu oyuna hoş geldiniz. Bugün bir on tane size soru soracağım. Hemen açalım bakalım. Aa, şimdi canlı yayına geçiş yaptık. Bakalım ne diyor. Abi on altı bölü sekiz mi? Bakalım. on altı bölü sekizmiş. Kaç mı? üç mü? iki mi? dört mü? Yanlış yapanı engelleyeceğim. Abi cevap üç. üç mü? Bakalım. Hadi kardeş sen bir şey. Yanlış. Seni engelliyorum. Yan. Ee, on altı bir sonraki kişi. Abi dört. dört mü? Vururum ha. Engelliyorum. on tane yapacağım. on tane. Ve soru soracağım. Hadi bakalım. Hemen açtık. Cevap iki mi? Doğru cevap. Bildim. Bunu kenara koyalım. Hmm, abi. Arka, yeni gelenler. on sekiz bölü altı. iki mi dört mü üç mü? Söyleyin. Abi dört. Yanlış bildim. Engelliyorum. Abi üç. Doğru mu? Doğru. Aferin sana kardeş. Abi cevap o abi cevap otuz altı bölü altı. O ne lan? Ben daha soruyu sormamışım. otuz altı bölü altı kaç? dört, altı, beş. Hangisi? Abi dört. Yanlış. Seni engelliyorum. Arkadaşlar bunun da devamı da gelecek. Yani e, şunun mesela arkadaşlar bunun arka mavi yerleri de var. Onların da videosunda gelecek. Abi cevap altı. altı mı? Doğru cevap. Bildim. Abi iki tane çıkıyor. Sana ne? İki tane çık. İki tane falan çıkmaz. Kaç tane yaptık? bir, iki, üç. Şimdi dördüncü sorudayız. Abi e, kırk dokuz bölü yedi. Abi cevap altı. altı mı? Yanlış kardeş. Seni engelliyorum.
Abi cevap yedi. yedi mi? Oğlum doğru mu? Doğru cevap. Bildin. yetmiş iki bölü sekiz kaç? dokuz, sekiz, on. Abi cevap on. Yanlış bildin lan. Vurma. Abi cevap dokuz. Doğru cevap. Hadi bakalım. Abi ne? Kaç tane yaptık? bir, bir, dur. Ne? bir, iki, üç, dört, beş. beş tane yaptık. Abi cev-, abi cevap seksen bir. seksen bir nasıl olsun kardeş? Abi e, sekiz, yeni gelenler e, seksen bir bölü dokuz. dokuz, sekiz, yedi. Abi geriye mi saydın? Evet. Oğlum cevap söylesene. Abi cevap dokuz. Arkadaşlar bir küçük hatırlatma. Bunu bilenler, bunu bilene tabii ki de iPhone on, on yedi Pro Max. Abi cevap dokuz. Doğru cevap. iPhone on yedi Pro Max ama oyuncak. Telefon kazandın. Senin telefonunu gösteriyorum. Senin telefonun bakın burada. Telefon boş. Al sana telefon. Cin. Şimdi arkadaşlar bu telefonu bu bunu bilene B M W Audi vereceğim. Altıncıydı. Altıncısını yaptık, yedincide. Abi ne? Ee, şey <laughs> ne düşünemiyor şey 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 diyorsun. Abi kırk sekiz bölü kaç? yedi, yedi, altı, yedi ne? Ne? sekiz, altı, yedi. Kaçtır? Ne diyor? Abi cevap sekiz. sekiz mi? Bakayım. Yanlış. Bilemedin. Seni engelledim. Abi cevap yedi. yedi mi? Yanlış. Abi cevap altı. Doğru cevap. Mercedes arabamı, arabayı ama oyuncak araba. Senin araban nerede biliyor musunuz? İnek. <laughs> Sekizincideyiz. Bu kaç? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Aa bu sekizmiş pardon.
Abi cevap cevap kırk bin. kırk bin ne ya? <laughs> Abi cevap e, arkadaşlar kırk mı? kırk bölü sekiz. yedi mi? beş mi? altı mı? Abi cevap yedi. yedi mi? Yanlış. Seni engelliyorum. Aa, kamera düştü lan senin yüzünden. Abi cevap beş. Bakayım. Doğru. Abi cevap altı. altı mı? Seni engelliyorum. Bunu bildin. Şimdi dokuzuncusunda. Dokuzuncusuna geçelim. Dokuzuncusu da abi cevap altı. altı mı? Yanlış. Seni engelliyorum kardeş. Abi cevap yedi. yedi mi? Seni engelliyorum. Yanlış. Abi cevap sekiz. Bildin. Şimdi son soruya geçiyoruz. Bunu bilene Mercedes araba vereceğim. Abi cevap iki. Doğru cevap. Abi cevap sekiz. Yanlış. Abi cevap dokuz. Yanlış. Sen Mercedes kazandın. Ama ama oyuncak Mercedes. Video bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmuyorsunuz. Çok diye düşeceğim. Video bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı ve görüşürüz. Bay bay. Ay olmadı. Arkadaşlar olmadı. Video bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı ve görüşürüz. Bay bay.